Evet gençler, şimdiki duyurumuz bu hafta sonu cumartesi günü, yani ayın 17'sinde olan çekilişle alakalı olacak. Ayın 17'sinde, yani 17.04 tarihinde, tahminimce 12.30'da bitecek bu çekilişimiz. Rocketpass çekilişi yapıyoruz. Rocketpass çekilişini trade'i açık kapalı herkes katılabiliyor. YouTube'dan katılmak isteyen kardeşlerim olursa açıklamalar kısmındaki Discord linkine tıklayıp Discord kanalımıza gelecekler. Buradaki çekiliş kısmına tıklayıp şuradaki emota tıkladığınız anda size şuradan bir mesaj gelecek. Bu çekilişe katıldığınız anlamına geliyor. Tekrar basarsanız geri alır. Bilginiz olsun. Bu emota basılı yani şekilde olduktan sonra çekilişe katılmış olacaksınız ve önümüzdeki cumartesi, yani 17.04'te çekiliş bitmiş olacak. Bunu şey yüzünden yapıyoruz. Bazı takası kapalı arkadaşlarımız var. Takası kapalı arkadaşlarımıza da yarasın diye. Aynı zamanda takası açık bir arkadaşımıza da gelirse gerekli kredisini vereceğiz. Takası kapalı bir arkadaşımıza denk gelirse de onunla ilgili özelden iletişime geçeceğiz Discord'dan. Gerekli ödemeleri biz yapıp 1000 kredi almasını sağlayacağız ve o 1000 krediyi ister Rocket Pass'te kullansın, isterse de kendi kullanabilecek. Bilginiz olsun. Umarım hoşunuza gider çekilişimiz. Hani Fennec veriyorduk. Fennec trade'i kapalı olan arkadaşlar çünkü katılamıyorlardı. Veya PlayStation 4'te, Xbox'ta olan arkadaşlar vardı. Bu çekilişimize herkes katılabilirler. Yani PlayStation olmanız, Xbox olmanız veya Steam, Epic'te olmanız hiç sorun değil. Kapalı dahi olsa bu çekilişi kazandığınız zaman size bir şekilde Discord'dan, özelden ekran paylaşımıyla veya şeyle ödeme yöntemini biz belirleyeceğiz. Biz kendi cebimizden ödeyeceğiz gerekirse. Trade'iniz açıksa da ona göre kendimiz 1000 krediyi size teslim edeceğiz. Şimdiden kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim. Discord'umuza bekliyoruz arkadaşlar sizi. Hoşça kalın.